Sıra sana gelecek, susma. Sustukça sıra sana gelecek, susma. Sustukça sıra sana gelecek, susma. Aferin. Şimdi buradan böyle. Ya.
Sıdıka!
Ne?
Neredesin?
Mutfakta.
Ha iyi. Ay. Öldüm kız. Üf, bu merdiven. Ah. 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 Bu ne? Ne yapıyorsun?
Sushi.
Ha? Şuşi. Yani bu mu?
Evet anne, bu şey. Bu bir Japon yemeği, tamam mı?
Japon yemeği mi? Allah kahretsin. Sen şimdi niye durup dururken Japon yemeği yapıyorsun Sıdıka ha? Bana bak, yoksa 23 Nisan diye eve Japonları falan mı davet ettin kız? Aa, öyle bir şey yaptıysan derhal telefon aç, randevularını iptal et. Hiç kimseyi ağırlayamayız, anladın mı?
Anneciğim kimseyi eve falan çağırdığım yok, tamam mı? Bak şimdi. Bu kendi geliştirdiğim bir eylem biçimi. Sushi'ye bir takım anlamlar yükleyerek bir şeyleri protesto edeceğim.
Etme. Japon yemeği de olsa nimete anlam yüklenmez, tamam mı? Günahtır. Hadi topla bakayım pılını pırtını. Çabuk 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 çabuk.
Ya karışmasana anne ya. Bu da ışık söndürme eylemi gibi bir şey aslında. Size sesimi duyurmanın başka yolu kalmadı. Bak, böyle alttan alta Japon dövüş sanatları değil, Japon mutfağı gibi bir mesaj vermeyi düşünüyorum. Gerçi henüz neyi protesto edeceğimi bulamadım ama bana uyguladığınız şiddete yönelik olabilir. <laughs> Her gün Japon mutfağından başka bir yemek pişirerek eylemlerime devam edeceğim.
Ben evimde Japon mutfağı falan istemem Sıdıka. Koyacak yerimiz yok bir defa ya. Aa, hay o kadar yemek yapmak istiyorsan otur dolma falan doldur, tamam mı? Heh, hiç olmazsa bana bir katkın olur kız. Yani protestonu dolma doldurarak da yapabilirsin Sıdıka.
Olmaz. Bak, Türk yemeği pişirirsem babam löp löp mideye indirir. Ondan sonra da böyle üstüne bir sigara yakar, mayışır kalır. Halbuki ben adamın beynine ulaşmak istiyorum. Yani önüne böyle bir yemek koyayım ki oturup düşünsün bu kız niye böyle yapmış diye. Bak sen bile mesela bu kız niye durup dururken Japon yemeği pişirmiş diye merak ettin değil mi?
Manyak mısın sen Sıdıka ya? Aa, baba yorgun argın işten gelecek, aç bir ilaç, herifin önüne düşündüren yemek koyacak ya. <laughs> Oldu olacak satranç tahtası da koy bari. <laughs> Hadi hadi hadi, biz Japon yemeği falan yiyemeyiz aptal. Bünyemize ters gelir, doyduğumuzu anlamayız, hadi.
Bu yemeği yapmadan şuradan şuraya gitmem, anladın mı? Japon mutfağını beğenmezseniz yarın da Polonya mutfağından bir şey pişiririm size. Ama benim varlığımın farkına varın artık.
Hala ne diyor ya? Yürü kız, yürü yürü yürü. Çabuk topla şunları. Üf, ahçı değil çıban başı mübarek. Ay senin zaten küçüklükten böyle ilk ettiğin laftan ne menen bir şey olduğun belliydi ha.
Neymiş benim ilk ettiğim laf ha? <laughs> Kullandığım ilk anlamlı sözcük neymiş?
Menopoz. İlk önce menopoz dedin sen.
Yok canım.
Ha öyle öyle. Yani ya da bize öyle geldi artık bilmiyorum. Ondan sonra ben sana bir kızdım. Menopoz deme anneye dedim. Sen bir küstün. 4 yaşına kadar hiç konuşmadın. Ağzını açmadın. Ay ne cins bir çocuk oldun. O yaştan belliydi zaten senin.
Kimin cinsi olduğu ortada. Daha bebekken yanlış anlaşılmışım ben be. Ne dediğimi dinlemeden uydurmuşsunuz belli.
Sağır deme kız anneye.
Tamam anne, sustum.
Aferin. Kız ne düşünüyorsun öyle sessiz sessiz ha? Bana bak. Kötü bir şey düşünme anne hakkında.
Aman yok be. Okuldaki ilk 23 Nisan'ım geldi aklıma. <laughs> Hani senin diktiğin kostümle kelebek olacaktım da babam bir şeye sinirlenip kanadımı koparmıştı. Sonra kaymakama şiir okuyacaktım. Öğretmen tek kanatla olmaz dedi. Şiiri başkasına okuttuydu.
Kız sen hiçbir şey unutmuyorsun ha. Deve kili var sende, deve. Bir defa o kelebek yırtma hadisesi hiç de senin anlattığın gibi anne babayla ilgili bir mesele değil. Yani mecburiyetten yaptık öyle, yapılması gerekiyordu.
Ha, o zaman yapılması gereken kanatlarımı cart diye yırtmaktı değil mi?
Sen bir kere doğru düzgün hatırlamıyorsun bu olayı, tamam mı?
Hı.
Ben sana o kelebek elbisesini diktim. Abin tutturdu ben de kelebek olacağım diye. Baban da erkek evladın kelebek elbisesi mi olurmuş, apezevengin evladı diye çok fena kızdı. Yırttı haline elbiseyi. Yani öyle yapmasaydı şimdi kelebek Samim diye anılacaktı. Tuhaf bir kişi olacaktı yani. Anla işte he.
Sen de ayı kostümü dikseydin abime çok yakışırdı. <laughs>
Sıdıka, sıdıka.
Of.
Yolla lan terliği.
Aa, ne diyeyim ki başka? İyi etmişsiniz. Şimdi de mahallede kamyon Samim diyorlar ayıya. Her duyuşunda böyle mesut, bahtiyar oluyor yiğidim. Baksana anlattığına göre benim konum kanadım kırılmış ama abimin istikbali kurtarılmış. Anne siz ikiniz var ya böyle torunlarınıza örnek gösterilecek birer ebeveynsiniz.
Hı.
Ya müsaade buyurun elinizi öpeyim.
Yok ya. Yolama kız elimi.
Ya!
Dalgacı karı. Al lan şunu. Oy bakayım başla. Salak. Sanki kendisi sütten çıkmış tertemiz kaşık akbak. Ulan sen de abin o simsiyah ninja elbiselerini böyle sırf pislik olsun diye çamaşır suyuna basıp şey yapmadın mı, aklamadın mı ha? Herif sinirinden kudurdu be.
Sonradan yenisini diktiydim ama ne var?
Diktin de öyle küfreder gibi. Çocuğun böyle dövüş elbisesinde pislik olsun diye sırf tığ işi dantel oya döşemiş karıya. Habis ruhlu, dengesiz karı.
Vallahi olabilir. İnsanın böyle el kadar çocukken henüz böyle kolu kanadı kırılınca daha sonradan böylesi bir psikolojik tablonun ortaya çıkmasını yadırgamamak lazım. Azıcık iz kalıyor tabii insanda.
Yine ben iyi sayılırım ya. Hem daha 14 yaşındayken örgüt üyesi misiniz lan diyerekten bir tarafına elektrik verilen, orasına burasına copla dürtülen çocuklarda kim bilir daha ne izler kalmıştır. Yani onlar yaralı ruhları, kırık kanatlarıyla nasıl yürüyüp atılıp karanlıkları devirecekler ki?
Kız bana bak, baban az kırmış senin kolunu kanadını salak. Böyle ileri geri konuşmaya devam edersen seni de trafoya bağlarlar. Allah'ım elektrik kesilsin diye dua edersin ha. Sanki bir tek senin öyle 23 Nisan'da kolun kanadın kırılıyor. Ulan benim zamanımda bir 23 Nisan yaşadım ben he. O 23 Nisan'da kuka oldum kuka. Ya.
Ha? Nasıl kuku oldun anne? Ha, kukla demek istiyorsun herhalde.
Ne dediğimi biliyorum ben. Bu yaştan sonra Türkçeyi herhalde senden öğrenmeyeceğiz.
Anne var ya, kendini acındırabilmek için düpedüz atıyorsun ha. Hayır, böyle trafik haftasıyla ilgili bir piyeste kuka rolü oynamış olabilirsin ama Millet Meclisi'nin açılışıyla trafik kukasının ne alakası var şimdi ya?
Hadi oradan be. Bacak kadar çocuğa niye kendimi acındıracakmışım? Ben bir defa 23 Nisan töreninde kuku oldum demedim ki. Ben törenden sonra kuku oldum dedim.
Ne?
He?
Nasıl yani?
Hadi oradan kaşık ver. İki tane de bardağa doldur pirinci. Ayıkla bakayım.
Ah.
Çabuk. Ha. Of, bunu bu kadar yukarı koyma diyorum sana salak. Of. İşte gene böyle bir 23 Nisan'dayız Sıdıka. Ben o zaman köy ilkokulunda okuyorum. Ah, yakındaki vilayetten birine o devlet büyüklerinden bir bakan gelecekmiş. Öğretmen de bu bakanı biz yakından görelim, buralara kadar gelmiş diye bizi doldurdu bir minibüs. <laughs> Hepimiz hadi şehre indik. Her neyse uzatmayayım. Gezdik, gördük, gittik, ettik. Dönüşte dönüyoruz köye.
Hı.
Minibüsün tekeri patlamasın mı kız? E'si işte minibüsü çektiler sağa. Lastiği onaracaklar. Trafik vızır vızır. Ortalık zifir karanlık. Allah'ın köy minibüsünde de bu gibi durumlar için hiçbir trafik işareti falan yok. Benim boynumda da fosforlu beyaz bir yaka var böyle.
Hı.
Öğretmen beni minibüsün arkasına 10 metre öteye dikti. Gelen geçen arabalar minibüse çarpmasın diye böyle Allah'ın ayazında saatlerce öyle kuka gibi durdum kız. Ya. Ondan sonra da 13 yaşıma kadar Kuka Safiye diye adım anıldı.
Kuka Safiye mi? <laughs> Kız hani senin lakabın Ayıboğan Safiye'ydi. Yıkadım ha. <laughs>
Kız o sonradan öyle oldu ha. Bir gün dere kenarında çamaşır yıkıyorum Sıdıka.
Ha.
Ay bir ayı saldırdı üstüme. Ayıyı derede boğuverdim.
Ah.
Ondan sonra da adım Ayı Boğan Safiye diye kaldı. <laughs>
Ay hayret bir şey ya. Dede Korkut hikayeleri gibi bir çocukluk geçirmişsin sen ya. Yazık.
Yazık ki ne yazık. Ah ah. Sen yat kalk da kelebek olduğuna dua et ha. Tek kanatlı da olsan. Bana bak, çok konuşma, çeneni tut, başımızı belaya sokma. Ben sana daha ne kelebek kanatları falan dikerim.
Sahi diker misin kız anne?
Dikerim tabii kız. Şu yemek bitsin. 2 dakikalık iş hiç. Ama bir daha böyle işler yapma. Şu siymiş, bu siymiş. Çabuk temizle ortalığı ha. Hadi.